Vay Serdar ne yiyorsun Serdar?
Valla muhtardan kebap yiyorum.
Allah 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 Allah, ne evmiş bakak yok.
Buyur senin de olsun buyur. Gel oğlum gel gel gel.
Vallahi kebap istedi ha.
Kola da burada.
Aha. Oh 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 oh. Maşallah yarasın yarasın.
Ne oldu?
Ya
Ulan sen kimsin?
Ha.
He.
Tanımıyorum.
Tanımıyorum değil mi? Seni bir uzaklaştır.
Geleceğin cerrahi
Aha. Doktor, Barani.
olmaya niyetli adam.
İşte fakirlik görüyor musunuz arkadaşlar? Kebap yiyoruz ya.
Ama bir şereftir bu.
Evet evet evet.
Bunu bulamayanlar da var.
Aha muhtarın oğlu da kebap yiyor ha.
Al abi. Kebap uzatmadı. İşe yaramaz.
Lazların değildir ha.
He bu Kürt kebabı.
He Kürt kebabı.
Hele şu temiz insanı da bir çekelim.
Yedim bir.
Ulan ne yedim lan?
Bunu artist yapacağım ha, artist.
Beni mi?
He he.
Yap yap.
Ah.
Ekşiymiş böyle.
He yakıyor.
Ah Serdar kardeş ah.
Yıldız görüyor.
Hani bir iki şey yaptım mı?
Ha yakıyor benim ha hadi.
Valla Serdar çok yakışıklı, hiçbir şeyciye benzemiyor.
Ha estağfurullah.
<laughs>
O patrondur patron.
Ne yapalım? Beni beğeniyorsun.
Seni Zeki Müren de görecek ha.
Beni beğeniyorsun.
Aşık olmuşum abi.
Oy.
Oh oh oh, arabamız da var. Traktör var.
Tarlamız var.
Aha biçerimiz var. O maşallah zenginliğe bak. Allah Allah bozmasın. Tamam.